Zam kelimesini duymadığımız hiçbir gün olmuyor gibi. Peki şehir içi ulaşımda ne kadar zam gelecek? Bugünlerde bu konuşuluyor. 7.75 olan şehir içi ulaşım ücreti 10 lira ve 12 liraya çıkacağı belirtiliyor. Biz de mikrofonlarımızı vatandaşlara uzatarak bununla ilgili düşüncelerini soracağız. Şehir içinde konforlu yolculuk yapıyorlar mı? Belediyenin araçları gibi klimalı araçlarda şehir içinde istedikleri yere ulaşabiliyorlar mı? Bunun yanıtını soracağız. Halk54 farkıyla ekranlarınıza gelecek.
Ben Kandıra'dan geldim. Ya Kaynarca'dan bindim de geldim de 25 lira bir de kart geçmiyor.
Evet.
Kart geçirmediler. Şeyi bozukmuştu.
Makine bu.
Yani makine bozukmuş. Nakitim yoktu. Zar zor nakit buldum da verdim. 25 lira çıkmadı. Ben Kandıra'da kart kullandığım yüzünden hep kartla biliyordum.
Burada şehir içinde kaç para verdin?
Burada şehir içinde abi yukarıda indim. Otobüs bekledim bekledim gelmedi. Otobüsler de gelmiyor zamanında. Çok trafik var diye herhalde bilmiyorum da. Bekledim bekledim gelmiyor. Şimdi Gar Meydanı'na doğru yürüyeceğim. Oradan OSGB var. Onları işlerimi halledeceğim.
Fazla mı olur? Sizleri nasıl etkiler vatandaşlar?
Abi fazla olur zaten, adam akıllı ekonomi yok ki, biz çalışamıyoruz zaten. Ya çalışıyorum da tek başıma kiradayım zaten. Kira veriyorum, elektrik, su, doğalgaz veriyorum. Bir de dolmuş parası verirsek biteriz hepten. Yani evin gideri mideri yetmiyor hiçbir şey.
Peki yani dolmuşlarda ücret artıyor, böyle konforlu yolculuk oluyor mu mesela falan?
Yok, cam açmıyorlar. Ya bazı müşteriler falan rahatsız oluyor, cam bile açtırmıyorlar.
Klima?
Klima yok. Bazılarınki çalışmıyor, bazılarınki kafasına eser saçıyor o kadar. Yani başka türlü sıcak sıcak geliyorsun buraya kavrula kavrula. Ben normalde Adapazarı'na pek gelen bir insan değilim. Geldim geldiğimde de bir pişman oldum ya. Ya bizim orada yine açıyorlar da burada hiç açmıyorlar.
Nerede sizin dedin? Kandıra'da mı?
Kandıra tarafında. Orada yine klima falan açıyor. Burada klima açmıyorlar, kapı açık geliyoruz bir de.
Kapı açık.
Kapı yanındaydım ben ayakta geliyordum, düşeceğim diye çok korktum.
Doğal klima yapmışlar öyle mi?
Adam bir de basa gaz geldi.
Ya 12 lira şehir içi dolmuş ücreti çıkarsa nasıl karşılarsınız bunu? Yani sizi nasıl etkiler?
Abi mecburen yani ödeyeceksin bunu. Ne yapacaksın? Ben şu anda Korucuk'ta oturuyorum. 9 liraya gidip geliyorum. 8,5 lira belediyeye gidiyor.
Günde kaç sefer gidip geliyorsun? Bir sefer mi?
Ben günde mesela sabah geliyorum, akşam gidiyorum.
Sabah akşam.
Bende güvercinler var.
Hanım var, çoluk çocuk varsa
Ben ihalelere takılıyorum mesela. Kuşlar var bende, oyun kuşları var. Ben devamlı gidip geliyorum yani. 4-5 sefer biniyorum yani arabaya. Onun zaten hesabını yapmıyorum. Onun hesabını yapsak zaten. Asgari ücreti zaten almadan bitti yani. Ben anlamadım.
Kiralar zaten 12 lira ya.
Yok bu abi yani şimdi hani kaşıkla veriyor, kepçeyle muhabbeti var ya, kepçe de geçti yani, artık kovayla alıyor yani.
10 lira 12 lira kiralar. Yapsa ne olur? Ne olur söylemesek ne olur?
Boşuna konuşuyoruz. Başka bir şey yok.
Bir oy zamanı işte insanlara şey yapıyorlar.
Recep girdi gidiyor. Ama
E işte
Ondan sonra kimseyi tanımıyorlar.
Recep'te suç yok. Suç bizde.
oydan evvel 18 liraydı mazot, şimdi kaç para oldu?
Niye ona veriyoruz oyu?
34 lira.
Başka adam yok mu?
Millet nasıl ekecek? Nasıl
Emekli öldürdü be.
Türk parasını dedi.
Emekli öldürdü ya.
yapılacak. Siz de öğrencisiniz. Kaç paraya gidiyorsunuz?
Evet. Yani ben 6.75 TL ödüyorum ama belki de zar olacak yani.
Evet.
Ya 10 lira 12 liraya çıkacak. Etkiler mi seni çok?
Yani evet çok etkiler ama bana çok etkilemez yani. Bu yüzden Türkiye'de her şey zam oluyor çünkü dolar karşısında falan fiyatları geliyor. Bu yüzden bence normal bir şey. Mısır'da o da dolar ve euro hep yükseliyor yani Mısır parası göre. Bu yüzden bütün fiyatlar yükseliyor. Bu yüzden yani biz de alıştık yani o şey gibi.
Vallahi şu durumda bir iki aydır beri bilmiyorum. Hastaneye gidemiyorum.
Şimdi zam gelecek şehir içi ulaşıma. 10 lira 12 lira olacak.
Abi bir şey değil be. Gelsin. Eskiden domatesi yollara dökerlerdi. Ecevit'e kızarlardı. Demirel'e kızarlardı. Ucuz değine dökerlerdi.
Şimdi
Şimdi dökmesinler. Ekmek yollara atıyorlardı. Çöplerde geziyordu. Şimdi gezmiyor şükür. Adam 10 tane ekmek alıyor ya 5 tane. Bir tanesini yiyor, öbürü bayatlıyor, atıyor. Ya bu yiyeceğin kadar kal.
Yani bu zam zaten her tarafta var da. Şimdi o minibüsler de kendini kurtarmaya yer arıyor.
sizi nasıl etkiler vatandaş olarak?
Ya vatandaş olarak bizi fazla etkilemez. Çünkü kendi arabam var benim. Beni etkilemez ama devamlı şimdi işe gidenler oluyor, bilmem nereye gidiyor. Onları çok etkiler.
Eyvah eyvah. Allah kolaylık versin bu millete. Başka bir şey diyemeyeceğim kardeşim.
Etkiler mi sizi çok?
Ya ben Avrupa'dayım. Beni etkilemiyordu. Burada halka yazık ya.
Amca siz ne diyorsunuz? Şehir içi ulaşıma zam isteniyor. 7.75 şu anda 10 lira 12 lira.
Siz şehir içi ulaşım diyorsunuz.
Evet.
Bu ülkede zam, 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 zam gidiyoruz.
Her şeyde zam var.
Allah selamet versin. Allah diyoruz, Allah diyoruz, Allah için hiçbir şey yok. Konu bu. Mevzu bu. Yazık, günah. Fakir fukaradan alıp da zengine verenlere yazık. Onlara yazık. Bu garibanlara yazık değil, onlara yazık. Çünkü merhamet olsa ne olur? Azıcık vicdan olsa bu fakir fukaraya azıcık ya 7500'de asgari ücretle ne olur söyler misin bana?
Emekli maaşı demek istediniz.
Evet, evet, emekli maaşı. Ne olur? Çocuklarınız, aileniz 7500 lira geçiniyor mu? Hastane hastane dolaşıyoruz. Vallahi de billahi de bize gün vermiyorlar. 2 ay, yeminle söylüyorum 2 ay, 2,5 ay gün. Ya ben mezardan mı çıkıp da geleceğim öldüğümde? Garanti var mı? Garantim var mı benim arkadaş ya? Ben hastayım, doktor arıyorum, doktorumu arıyorum. Ulaşamıyorum.
Umarım gelip geçicidir diye düşünüyorum. İnşallah bugünlerde atlatırız ailesiyle.
Söyleyeceğim aslında bu kadar yani. Ben de üzülüyorum. Ben kendim aslında gurbetçiyim.
Evet.
Yurt dışında yaşıyorum. Ne kadar da gurbetçi de olsak hani biz de bir şey alırken, alışveriş yaparken hani hesap yapmak zorundayız.
Kullanıyor musun şehir içi dolmuş?
Efendim?
Yine şehir içi dolmuş kullanıyor musun?
Yeri geldiğinde kullanıyorum tabii. Ama ben buralı değilim. Onu size belirteyim ilk başta.
O fark etmez sonuçta yani.
Tabii toplu ulaşım için hani çabalayan bir insanım aslında. Çocuklarımı oraya yönlendiriyorum. Kendi özel arabam olduğu halde.
Böyle dolmuşa bindiğiniz zaman böyle klimalı mı? Mesela belediye araçları klimalı. Normal bindiğin dolmuş.
Özellikle yani zaman geçti, havalar ısındığını fark ediyoruz. Yani zaten bu uzmanlarca tescillenmiş. Umarım bir düzelmeye doğru gider yani.
Ulaşımda bir tedbir alınsın.
Evet, muhakkak alınması gerekiyor. Teşekkür ederiz.
Ben Korucuk'ta oturuyorum.
Bunu öngörüyor.
6 lira veriyordum öğrenci.
Evet. O rakam 12 lira bir ikiye katlarsa ne olacak?
Vallahi tek banknot yapsalar kurtaracaklar yani. Bu yazık günahtır ya. İnsanlar, öğrenciler yemek mi yesin, eve yol parası mı şey saklasın, istesin anasından babasından.
Peki şehir içinde ulaşım yapıyorsunuz ya, konforlu ulaşım mı peki? Ya mesela klimalar falan açık mı sıcak?
Değil. Değil. Hiçbiri konforlu değil. Hiçbir mantığı yok. Yazıktır, günahtır. Hani bunlarca insan minibüse biniyor, şey yapıyor. Taksiye, hani taksiye binmek lüks olmamalı.
Gelebilir. Yani bir şey diyemeyiz.
Yani şu anda 7.75 ya, 10 lira 12 liraya çıkartacaklar.
Evet. Ama gaza, benzine, şeye valla etkilemesi evde oturacağız.
Sizi nasıl etkiler, ne olur?
Madem ki yoksa daha çok çarşı. Minibüse biniyorum tıklım tıklım. Yer yok binesin.
Klimalar çalışıyor mu minibüste?
Çalışıyor. He, çalışmıyor.
O sıcakta.
O önemli değil. Sıcakta çıkmışsa çıkmasın. Sıcaksa evimde oturayım. Şimdi bize 50 de olsa biz yine oturmuyoruz evde.
Ama insanların işi var, gücü var, işi gücü.
Yine çıkıyoruz. Yok iş ben baktım bir çarşıya gideyim bir tur atıp geleyim dedim. Bir gezeyim geleyim evde sıcak. Bunalıyoruz çıkıyoruz. Yani bu benzine, gazı, doğalgaza mazota göre gelebilir.
Ama vatandaşlar açısından sizi ne kadar etkiler artış olursa?
Hı hı. Ya ben fazla bu konularda yorum yapmak istemiyorum aslında ya. Ya etkiler tabii ki. Hı. Etkileme etkiler de.
Peki, teşekkür ederim.
Çare olarak ne?
Hiç amca.
He?
Dolmuşa hiç bilmiyor musun?
Dolmuşu ne yapacağım ben ya?
Yürüyerek mi gidiyor?
Ben yayan gidiyorum.
Uzak mı evin, yakın mı?
Yakın.
Ne tarafta?
Korucuk'ta. Allah'ım yarabbim. Ya siz vallahi billahi ya, konuşturacak işi bilmiyorsunuz. İş Kılıçdaroğlu'nu konuşun, Kılıçdaroğlu.